Ne yapıyorsun lan sen?
Usta niye söktün kutup başını?
Ha?
Niye söktün kutup başını?
Ne oldu ki?
Sigorta kutusunu sökeceğiz diye mi?
Ha, ne oldu ki?
Yok sordum abi.
Niye su diyorsun? O kadar kafan çalış.
Bilgi amaçlı abi, niye kızıyorsun ki ya? Bilgi amaçlı sordum abi.
O kadar kafan çalışıyorsa kendin yapacaksın. Açsana bak kamerayı şekilde.
Yattı altına ne anlıyorsa. Yapamıyorsan ben yapayım diyeceğim ama.
Tuvalet orada.
Tuvalet orada.
Tuvalet orada.
Tuvalete yap.
Yapmak isteyene gönderiyoruz orada. Orada yapsınlar. Niye? Üstünü mü kirleteceksin?
Tuvalete mi gidiyorsun?
Buna çok acayip girmiş su ya.
Su mu girmiş? Bakacağız şimdi. Evet, ameliyatı aldık.
Lazım olan işler yapacağız. Öyle fuzuli işler değil yavrum. Tamam mı?
Biz de çekiyoruz abi, ne var ya?
Çeksen ne olacak ki?
Seni de çekerim bak.
Ya bırak.
Halat koparsa karışmam sonra ha. Ağırsın sen çünkü. İçinde su. Bakın arkadaşlar. İçinde su var. %90 içine su almış. İçinde büyük ihtimalle oksitlenme yapmış olabilir. Şimdi Kenan ustamız sökecek bunu. Şuradan o gelmeden ben onun tornavidasını hazırlayayım. Bir de şunu hazırlayayım.
Evet, o gelmeden, kızmadan ve şunu şöyle sökelim. Gevşetelim. Çünkü buradan açacak %90 diye tahmin ediyorum. Şurada var bir tane. Bunu gevşettik. Bunu gevşettik. Kızmadan biz yapalım. Hep dağıttı ha. Sigortaları hep dağıttı. Hep dağıttı sigortaları.
Ya abi.
Hı.
Sana ne kadar vereceğiz şimdi, ona göre gideyim para çekeyim ATM'den.
Bir iki milyar al gel işte.
Ha?
Bir iki milyar al gel.
Yok ki o kadar.
1-2 milyar. Sanki diş çekiyorsun ha. Sen şeyi tanıyor musun? Artvin'de Ardanuç'ta dişçi zihni vardı.
İşim olmaz.
Yani söksün ona göre.
Tabii canım, söksün bakalım.
Tamam. Aparat nedir ona göre.
Ha Kenan abi?
Ne diyorsun?
Ardanuç'ta zihni vardı dişçi.
Yani olabilir.
Tanıyor musun?
Yok, iş olmaz.
Yok ne bileyim hani belki görmüşsündür, Ardanuç'ta dişçi zihni vardı. Rahmetli dedemler falan hep dişlerine. Ardanuç'un Artvin'in dişlerini bu adam yapmış.
Çocuklar da yapıyor şimdi dişçilik.
Şimdi çocukları burada araba yatağında. Uğur, Nail Özen, öteki neydi?
Hatırladım.
Biri Uğur Özen, ha biri Nail Özen. Evet. Ben gevşettim onları biraz. Bak geri sıkıyor ha. Vallahi geri sıkacak. İyi, kurtardık. Evet ustam, bu arabanın neyi çalışmıyor? Kornasıyla silgi çalışmıyor. Köprü bağlantısı yaptırmıştık. Söktüm, söktüm. Sen kızarsın diye söktüm yani. Çıraklığımı yapayım diye. Soket yerleri de şey olmuş ha, baksana bayağı bir.
Ne olmuş?
Yağlanmış mı? Pas mı yapmış?
Şu pas yapmış.
O da yağlanacak bir hali yok. İlla ki pastır.
Altta bir şey yok herhalde abi.
Burada bir şey yok.
Şu soketler, bir de orada bir şey var abi, değil mi? Lehim atmış.
Atamamış.
Hı?
Atamamış.
Bunun büyük ihtimalle soket de öyledir abi.
Ne gibi?
Karşı soketi var ya, o da şeydir.
Yağlı.
Yağlı.
Yağlı nasıl yiyor? Yağlı bir şey yok.
Ha.
Biz ona bakmıyoruz şu anda.
O yağdan elektrik geçiriyor mu o şekilde? O zaman geçiriyor.
Geçiyor canım ya. Ne oldu oğlum?
Çıkmadı bir türlü ya.
Bu fotoğrafçıların karanlık odaları var. Sen de öyle geçtin aydınlık odaya.
Sıkıntı yok.
Bazen aydınlık, bazen karanlık.
Şuradaki sokette bir şey gördüm ben ama abi karartılık. Şunlarda. Oksitlenme mi var orada?
Bak burası su girmiş, görüyor musun? Buradan girmiş zaten. Su buradan böyle akmış.
Yayılmış. Şu abi, bir de şurada var abi.
Yayılmış. Şimdi bunlar yıkanacak.
Bir de orada var abi. Bir bölge.
Bunlarda oynama yok.
Selamünaleyküm.
Aleykümselam.
Aleykümselam.
Abi yine başladı pat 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 pat.
Hani patlatmıyordu, ne oldu?
Ama şey.
Bir tane balata spreyi alacağız. Hemen yanımızda yağcı var. Oradan.
Onlar ya değişikleri mi acaba? Abi biraz daha orada karşıda var.
İki tane balata spreyi aldık. 50 liradan 100 lira. Yıl 2023 12. ay. Evet arkadaşlar bakın. Görüyor musunuz? Burası bir alan. Burası böyle şuraya kadar gelmiş. Buradan buraya kadar gelmiş. Yani plakanın tamamı oksitlenmiş. Şimdi ustamız ona balata spreyi sıkacak. Evet diyeceksiniz bu niye oluyor? Evet bakacağız şimdi ona. Sigorta kutusu niye su alır? Şimdi arkadaşlar şurada ön camdan, kaputtan gelen yağmur sularının şöyle yağmur giderleri var. Oradan su gitmediği zaman ne oluyor? Burası su doluyor, içine su alıyor. <clears throat> Zaten şuralarda yaş. Tamamıyla yaş.
Ne zaman geldin? Gelmişsin ya. He?
Gelmişsin ya daha nasıl?
Şimdi buraları ben bir temizleyeyim ben.
Geldim de üzerinde bir şey yok yani. Kuru kuruya geldim. Sen varsın ya. Ya ben varsam sıkıntı yok ama kuru kuruya geldim yani, üzerinde bir şey yok.
Aynı şekilde burada da vardır. Burası açık aslında. Oradan bu tarafa aktarması lazım. Altı hortumu çıkarmışlar buradan. Buradan da doğrudan aşağıya. Şuradan. Şöyle. Açmış adam burayı. Ama orası açık değil. Ona bakacağız.
Buranın temizliğini yapalım mı? Evet arkadaşlar bakın. Görüyor musunuz? Bunun şu ağzı buradan dar olduğundan dolayı gelen pislikler burada tıkanmış. Burayı su da fazla gelince yağmur suyu bunun yeri bura. İçeriden takılıyor. Bu şekilde burada. Buradan su gitmediği için araçlarda kontrol edilmesi lazım bunların. Şimdi pislik vardı, çıkardım ben. Bence buna gerek yok. Hayır, bunu yaptın yaptın arkadaş. Yani burayı niye böyle dar yaptın? Şöyle koy. Su gitsin. Gitsin su. Mühendislik hatası. Şöyle yap. Evet arkadaşlar. Bak. Oksitlenmiş. Hem de bayağı bir. Bunlar temizlenecek. Ondan sonra inşallah çalışır.